altı Şubat tarihinde Doğu Anadolu bölgemizi etkileyen depremler ülkemizi derin sarsmış ve tüm ülkemizi yasa boğmuştur. Depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza en kalbi duygularımla geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm vefat eden kardeşlerimizin yakınlarına ve milletimize sabırlar diliyorum. Malumunuz ülkemiz seçim atmosferine girmiş bulunmakta. Bu vesile ile aldığım kararı etkileyen ana maddeleri kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Son yirmi yılda özelleştirme kisvesi altında yok pahasına kurum ve kuruluşlarımızı satan hükümet. Pandemi döneminde maske dağıtımını eline yüzüne bulaştırmış hükümet. Evlerine kapatılan vatandaşlarımıza ekonomik destek veremeyen hükümet. Faizle mücadele ettiğini zannederek enflasyon ile milleti perişan eden hükümet. Defalarca petrol ve doğalgaz bulunmasına karşın bir türlü vatandaşına ulaştıramayan hükümet. Emekli vatandaşına bir askeri ücret bile veremeyen hükümet. Üzerinde defalarca değişiklik yapılmasına rağmen daha da kötüye gitmiş bir eğitim sistemi ortaya koyan hükümet. Manavgat'ta altmış beş bin hektar alan yanarken söndürme uçağımızın olmadığını söyleyen hükümet. Kızılay çadırlarını bile satan, yolsuzluğu had safhaya çıkaran hükümet. Doğal afet günü siyasi korkularından Mehmetçiği sahaya çıkaramayan hükümet. Deprem bölgesinde arama kurtarma çalışmalarını koordine edemeyen hükümet. Deprem bölgesinde yardımları dağıtmayı bile beceremeyen hükümet. Daha üç ay önce açılışı yapılan Şanlıurfa'da Abide Kavşağı'nın ilk yağışta can kaybına sebebiyet verdiren hükümet. Yani hükümet görev süresi boyunca hiçbir meseleyi tam anlamıyla çözüme kavuşturamamıştır. iki bin yirmi üç vaatleri ve hedefleri hiçbir şekilde tutmamıştır. Ahlak ve maneviyatın önemsendiği, gençlerin geleceğe umutla bakacağı, adalete ve liyakata önem verildiği, her türlü olumsuzlukta vatandaşımızın devletim benim yanımda olur diyebileceği, düşünce ve fikir özgürlüğünün sağlandığı, kardeşçe yaşanabilen bir Türkiye için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinde Türk siyasetinin son altmış yılına yön veren milli görüşün tek temsilcisi, rahmetli Erbakan hocamızın genel başkanlığındayken vefat ettiği Saadet Partisi'nden milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum.